Kızlar, bu da elbisemizin mavi tonu, yine yanık tende çok güzel duracak bir mavi. Mavinin en güzel tonlarından şöyle de göstermeye çalışıyorum. Krep kumaş dokusuyla asla buruşmaz, sizi yormaz ve yazın üzerimizden çıkarmayacağımız rahatlıkta hem şık kullanın hem spor kombinleyin ama bu elbiseden bu fiyata lütfen kaçırmayın diyorum. Şöyle yaka kısmında bir V detayımız var. Ön arka V detaylıdır. Aynı zamanda yakalarda askı detaylarımız şöyle büzgülü, inanılmaz rahat durmuş, kasmayan çok rahat bir elbise. Ne çok bol ne de çok dar. Aradığımız kalıp diyebiliriz. Kol altımızda çok oyuk değildir. Yine üzerimdeki S beden, S M L ve X L bedenlerde X L bedeni X X L bedenlerimizde rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda esnekliği çok güzel bir dokuda. Yine ön arka V'dir elbisemizin öndeki V detay arkada da devam ediyor. Kaçırmayın diyorum bu elbisemizi tam üç güzel rengiyle en iyi fiyatıyla web sitemize ekleyelim.